Adalet Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı işbirliği ile tüm Türkiye genelinde aynı anda yapılan Ceza İnfaz Kurumu Kütüphaneleri için Kitap Bağış Kampanyası programı Bolu Adalet Sarayı'nda gerçekleştirildi. Cezaevlerindeki tutuklu ve hükümlülerin okuması için başlatılan kampanyaya destek amacıyla Bolu Adalet Sarayı içerisinde stand kuruldu. Protokolle başlatılan kitap bağışıyla cezaevlerinde okumaya dikkat çekildi.
Bolu Başsavcısı Sayın Ahmet Bektaş'ın konuşmaları.
Programa Bolu Valisi, Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, Bolu Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Bektaş, Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı, Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Serkan Özalp, Bolu İdare Mahkemesi Başkanı Turgut Delal, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Ali Şarlı, Garnizon Komutan Vekili Piyade Komando Albay İsmail Can, İl Emniyet Müdürü Armağan Adnan Erdoğan, İl Jandarma Komutanı Albay Ömer Ersever ve adliye personeli katıldı.
Sayın Rektörüm, Sayın İl Emniyet Müdürüm.
Adalet Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında yirmi dokuz Mart iki bin yirmi birde Ceza İnfaz Kurumu yerleşkelerinde kütüphane kurulmasına ilişkin işbirliği protokolü imzalandı. Protokol kapsamında bugün itibarıyla bazı adliyelerde eş zamanlı olarak ceza infaz kütüphaneleri için kitap bağışı kampanyası başlatıldı. Kampanyayla tutuklu ve hükümlülerin topluma kazandırılabilmesi, kitap alışkanlıklarının artırılması ve kültür seviyelerinin yükseltilmesi amaçlanıyor. Kampanya hakkında açıklamada bulunan Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Bektaş, infaz kurumlarının kişiye eza değil rehabilite ettiğini söyleyen cezaevlerinin kütüphanelerinin zenginleştirilmesi için kampanyaya destek verilmesini istedi.
Tüm Türkiye genelinde aynı anda yapılan Ceza İnfaz Kurumu kütüphaneleri için kitap bağış kampanyası programımıza hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnsan yeryüzünde var olduğundan beri suç, ceza ve cezanın yerine getirilmesi olan infaz var olmuştur. Zaman içerisinde infaz usul ve yöntemleri değişim göstermiş, günümüz modern toplumlarında cezanın infazı kişiye eza etmek değil, kişiyi rehabilite etmek ve topluma tekrar kazandırmaktır. Bu anlayışla yapılan yasal, yasal düzenlemeler ve bakanlığımızın öncülüğünde ceza infaz kurumlarında kalan tutuklu ve hükümlülerin rehabilite edilmesi ve topluma kazandırılması adına birçok program ve etkinlik kurslar düzenlenmekte ve düzenlenmeye devam edecektir. İnfaz kurumlarımızda hükümlü ve tutuklara kitap okuma alışkanlığının kazandırılması ve bunun verimli şekilde sürdürülmesi için kütüphaneler oluşturulmuş, Hizmete sunulmuştur. Bu kütüphanelerimizin daha zengin hale getirilmesi için her kitap yeni bir umut, her kitap yeni bir hayat duygu ve düşüncesiyle tüm kamu kurum, kuruluşlarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı ve tüm Bolu halkımızı bu kitap bağışı kampanyasına destek vermeye davet ediyoruz.
Kampanya on beş gün süresince Bolu Adalet Sarayı ve ilimizdeki A V M'lerde açılacak olan standlarda devam edecek.